Büyüdü. Güzellik yuva arıyor. Bak oyuncağıyla oyna. Koklayarak öğreniyor nedir diye. Ha kuzum? Gel bakayım. Yüzünü göster. Abiler ablalar görsün seni. Bu güzelliği, bu fıstığı görsün. Fıstık. Dişi 1,5 aylığa yakın. 6 haftalık falan. Kuru mama yiyor. Artık yuvasına gidebilir. <laughs> Canım benim, uy miniğim benim. Yemek yedin sen, sütünü içtin sen. Ama doymak bilmiyor. Göbüşüne bakalım mı? Göbüş göbüş. Hareketli, oyuncu, meraklı. Tam kedi. Bir numaralı tekir kedisi. Öpeyim seni ben, seveyim seni ben. Uy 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 uy. Göbüş göbüş göbüş. Göbüş göbüş göbüş. Tamam kızım. Ömürlük yuva arıyoruz.